Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar güncel bir açılımla sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişinin sana karşı tam da şu anda en gerçek duygusu ve düşüncesi nedir diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. İnşallah sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun arkadaşlarım. Biliyorsunuz her zaman niyetlerim bu yönde. Tabii sizlerden ricam mutlaka abone olmanız, beğeni bırakmanız, yorum yazmanız. Bunlar benim için birer geri dönüt arkadaşlarım. Bunun dışında herhangi bir beklentim yok. Umarım tüm videolarım sizlere şifa ve farkındalık olarak geri döner. Evet, haydi bakalım. Şimdi aklınızdaki kişinin güncel enerjisini alarak başlayalım. Evet, hayatta kalmaya çalışıyorum diyor arkadaşlar. Bu kişi bir şekilde işte işinde yükselmeye çalışarak olabilir bu. Hayatındaki bir takım sorunlarla mücadele etmek olur. Kendimi hayatta tutmaya çalışıyorum diyor arkadaşlar. Ve bir yandan da kendini öne koyuyor. Yani kendi benliğini. Biraz bencil bir insan olabilir aklınızdaki kişi. Ama belki de şu anda yaşadığı hayat şartları onu böyle bir duruma zorlamıştır. Kendini ön plana koyduğu, kendi hayatını tekrardan işte düzeltmeye çalıştığı diyelim bir süreç yaşıyor gibi gözüküyor. Ve bazı konularda da yoğun bir savaş içerisindeyim diyor. Savaş veriyorum diyor arkadaşlar. Belki bir kısmı kaybettiği şeyleri geri kazanmaya çalışıyordur. İnsan olabilir, iş anlamında olabilir, ailevi durumlar olabilir. Yani bir geri kazanma durumu da söz konusu. Bu manada da bir hayatta kalma, bir mücadele ruhu kişide söz konusu. Fakat ne olursa olsun bu kişide bir sınırlama da var arkadaşlar. Yani ya başka insanlara karşı bir sınırlama içinde, ya kendini <clears throat> sınırlıyor, çok fazla kendini belli etmiyor, rengini, tutumunu, durumlarını. Böyle bir yanı da var ve tutucu bir insana benziyor arkadaşlar. Tabii bu yönlerinin farkında, belli bir oranda da kendini bu anlamda keşfetmiş biri. Ama bunları aşamıyorum diyor. Yani bir takım sınırlar, sınırlamalar. Yani herkesin böyle ha deyince yaklaşamadığı bir insan olabilir aklınızdaki kişi. Böyle bir durumu söz konusu. Ve bu kişi bazı beklentilerinin de olmadığını söylüyor. Bir takım beklentilere girmiş arkadaşlar. İşbirliğiyle alakalı olabilir ya da hayatında farklı konularla alakalı olur ama burada biraz böyle iş konularını verdi. Bir takım beklentilere girmiş ama bunlar olmamış arkadaşlar. Biraz bunları da düzeltmeye çalışıyor olabilir. Eğer kendinden çok ödün vermeyen biri ise belli bir oranda fedakarlık yapmak istiyor. Bunu yaparsam bir şeyler çok daha iyiye gider, ilerlerim diyor aynı zamanda. Dürtüsel anlamda bir yükselme var kişide, bunu söyleyeyim. İnsanlarla üstü kapalı etkileşime giriyor anlık enerjilerde. Tam olarak kendini ortaya koymuyor. Ağzı sıkı, Ve seçici enerjilerde. Dediğim gibi herkese kendini açmayan birine benziyor buradaki insan. Bunu verdi. Ve arkadaşlar kendini önemsiyor. Zaten burada söylemiştik, bir bencillik durumu söz konusu. Kendini önemsediği bir pozisyonda önce kendi hayatım, önce kendi isteklerim, önce kendim dediği bir durumda. Her iki kartta da bunu verdi. Biraz da açgözlülük enerjileri olabilir bu kişide. Ve sabit fikirlilik var arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Bunun dışında bu kişi tanınmak istiyor olabilir arkadaşlar. Yaptığı işle ilgili tanınmak, herkes tarafından bilinmek, takdir edilmek. Şu anda tam da bu ihtiyaçlarının olduğunu söylüyor. Ve her iki kartta da bir değişim ve dönüşüm, yeni başlangıçlar verdi. Yeni bir başlangıç arifesinde olabilir ya da bunu planlıyor olabilir arkadaşlar. Yaptığı iş biraz yaratıcılık gerektiren bir iş olabilir. Bu kartımızda bu var. Ve bu yaptığı işle kendini ifade etmek istiyor bu kişi sanki. Ya da en iyi bu uğraşla kendimi ifade ediyorum diyor olabilir. Ve diğer bir kartta yine benliği verdi. Bu kişi biraz böyle benliğini ön planda tutan, şu anda tamamıyla kendine odaklanmış, kendine yol açmaya çalışan, gelişimi için aşama aşama ilerlemeye çalışan birini gösteriyor arkadaşlar. Evet ve kendi kendine yetmeye çalışıyor anladığım kadarıyla. Peki size karşı durumu neymiş? Buna bir bakalım. Size karşı durumu neymiş bakalım. Evet. Tamamlanmadan önce diyor arkadaşlar. Sanki bu kişi şu anda sizinle tamamlanmasının önünde işte hangi engeller varsa sizin bildiğiniz ya da bilmediğiniz bunları azaltmaya, bunları tamamlamaya çalışıyor. Yani diyor ki aşırı derecede geriliyorum. Çünkü belki de onunla bir şeyleri ilerletmemize çok az kalmıştı ya da tamamlanmamıza çok az kalmıştı. Bir takım sorunlar çıktı. Ani beklenmedik değişimler ya da koşullar değişti diyor. Dolayısıyla bunun vermiş olduğu bir karışıklık var arkadaşlar. Ve bu kişi sanki bu karışıklığı tamamlaması için son bir adım, küçük bir adım, küçük bir zafer. Buna ihtiyacı olduğunu söylüyor. Ve dolayısıyla bu durum onu aşırı derecede geriyor. Çünkü diyor ki bir anda koşullar değişti. Bir anda bir karışıklık oldu. Ve ben çoğu şeyden ona bahsedemiyorum diyor. Yani size karşı baskılanmış bir zihni var bu kişinin. Hatta baskılanmış bir aktivitesi var. Aksiyonu var. Neden? Çünkü bu kişi şöyle de olabilir. Hayatındaki durumları safhalara ayırmış olabilir. Yani önce bir şeyleri halletmem gerekiyor. Evet, bir takım sözler verdim. Belki bunları tutamadım. Bunların da bir gerginliği var ama koşullarım değişti ve dolayısıyla ben şu anda işi, aileyi, seni safhalara ayırdım.
Ve bir şekilde bunlar zamanı geldiğinde olacak diyor. Doğru anı bekliyor arkadaşlar bu kişi ve adım adım ilerlemek istiyor. Belli ki bazı planlar bozulmuş, tamamlanmadan önceki son çırpınışlar belki, son adımlar, son uğraşlar. Bunlar olduğu takdirde aslında güzel bir güç elde edeceğiz. Çünkü aramızda saf ve koşulsuz bir sevgi olduğunu, koşulsuz bir güç olduğunu düşünüyorum diyor arkadaşlar. Her iki kartta da momentum dedi, doğru zamanlama dedi. Doğru zamanlamada sağduyuyla gerçekten büyük bir adımla gelme niyeti içinde size karşı. Ve burada dürtüleri, güdüleri tekrar verdi. Bakın size karşı dürtüsel anlamda yükselmiş gibi gözüküyor. Sizi etkilemek istiyor. Ama yine de sizinle üstü kapalı etkileşime giriyor olabilir arkadaşlar. Çünkü bu kişinin bir tarafı oldukça olumlu, bir tarafı oldukça karanlık. Yani bir tarafı aydınlık, bir tarafı karanlık diyebilirim. Enerjisi inip çıkıyor ve seçici enerjilerde. Yani size karşı da aslında böyle olduğunu söylüyor. Yani ben aslında çok seçici bir insanım. İşte seni de seçtiysem zaten sen benim için değerlisin. Aramızda güzel bir güç var. Ama benim henüz tamamlamadığım safhalarım var diyor, aşamalarım var diyor hayatımda. Ve geri dönüş kartını verdi. Bu kişi size tekrar geri dönmek istiyor. Tekrar adım atmak istiyor. Bu sefer hiç olmadığı kadar realiteyle, gerçekliklerle gelmek istiyor. Somut adımlarla gelmek istiyor. Çünkü size bağlı olduğunu, hatta bir kısım arkadaşımızın aklındaki kişi bağımlı olduğunu söylüyor arkadaşlar. Böyle bir itiraf da var burada. Ve sizi çok ihmal etmiş. Bunu belirtiyor burada. Evet, sana karşı bağımlılığım var. Evet, senin tarafından tanınmak, sevilmek istiyorum, dikkatini çekmek istiyorum ama bir yandan da seni ihmal ediyorum tüm bunlara rağmen diyor. Çünkü bu kişinin ailevi sorunları da olabilir arkadaşlar. Ya kendiyle ilgili tamamlamak zorunda olduğu bir süreci var bu insanın. Karakter o anlamında olabilir, mantalite olabilir, iş olabilir ve ailevi durumları da var bakın. Biraz bundan bahsediyor. Bu kişi anne ya da baba olabilir, bu kişinin ailesine karşı sorumlulukları olabilir, tarafsız kalamadığı durumları olabilir. Bu manada bunu bize söyledi. Ama ne olursa olsun sizi bir arkadaş olarak da görüyor ve diyor ki bizi bir arada tutan çok önemli durumlar var. En önemlisi ortak hedeflerimiz, en önemlisi de ortak paydada buluşuyor olmamız. Birbirimizin hayatına katkıda bulunuyor oluşumuz ya da bu potansiyele sahip oluşumuz. Saygı, birbirimize karşı duyduğumuz saygı, görüş birliğimiz, dürüstlüğümüz ve birbirimize her anlamda hizmet etme potansiyelimiz. Bu bizim için bir arada olma sebebi diyor arkadaşlar. Bu kişi bunu söylüyor. Ve burada biraz sabır göstermeniz gerektiğinden bahsediyor arkadaşlar. Evet, belki kendi kendinize yetmeniz, belki ondan uzaktayken kendi hayatınıza odaklanmanız, bir şeyleri düzeltmeye çalışmanız, duygular etrafında değil mantıkla ilerlemeye çalışmanız, bu bizim için iyi olacaktır diyor. Ya da belki kendisi de şu an size bunu yapıyor. Sabırlı davranarak, bir şeyleri düzeltmeye çalışarak arkadaşlar, mantığa uydurmaya çalışarak. Ve Aynı zamanda bu kişi hayatın bir takım zorluklarını şu an yaşadığını söylüyor. Fakat bu yaşadıklarına rağmen sizinle olan bağına tutunduğunu söylüyor arkadaşlar. Ve bir şeylerin hazırlığı içindeyim diyor. Evet. Bu kişi güzel bir geri dönüş istiyor arkadaşlar. Ve kendi içsel gerçekliğiyle baş başa kaldığında birbirine destek olan, birbirini her zaman onore eden iki insan olduğunuzu düşünüyor. Sizin çok cazibeli olduğunuzu ve bu cazibeden etkilendiğini söylüyor. Bir kısım arkadaşımızın aklındaki kişi bu kişiyi araştırıyor olabilir. Ve araştırdığı zaman da aslında sizin çok farklı özelliklerinize ulaşıyordur. Sizi gözlemlediğinde ya da çok farklı özelliklerinize ulaşıyordur. Bu da onda güzellik yaratıyor. Yani bir çekim yaratıyor, cazibe yaratıyor diyebilirim. Peki duygulara bir bakalım arkadaşlar. Net bir şekilde bu insanın size karşı duygularını soralım bakalım neler çıkacak. Evet, duygularda neler çıkacak bir bakalım. Evet. Duygularda şunu söylüyor arkadaşlar. Geçmişte yaşadığınız olayların atlatılması için, bir şeylerin tatlıya bağlanması için zamana ihtiyaç olduğunu söylüyor. Evet, bu kişi şu anda zamana ihtiyacım var diyor. Özellikle birbirinizi yıpratan bir takım olaylar, had safhada olaylar meydana geldiyse bunlardan bahsediyor ve bunları atlatabilmem için ya da atlatabilmemiz için, temizlememiz için, tam bir arınma için kesinlikle geçmişi bırakmak ve gerekiyor ve bunun için de zamana ihtiyaç var diyor. Yani bir şeylerin unutulması için aradan vakit geçmesi gerektiğini düşünüyor. Fakat ne olursa olsun bu kişiyle aranıza bir uzaklık girdiyse, bu kişi farklı bir şehre taşındıysa ya da aranıza bir uzaklık koyduysa bunun vermiş olduğu suçluluk duygusu çok fazla arkadaşlar. Evet, bir şeylerden kaçtım diyor. Belki kendinden kaçtı, belki sizden kaçtı, belki kendi aile ortamından kaçtı ya da işte kariyer uğruna farklı bir yere gitmiş olabilir ama ne olursa olsun bu kişi suçluluk duygusu içinde. Belki bir araya gelemiyorsunuz, Bir uzaklık var. Uzadı bu uzaklık. Bunun vermiş olduğu pişmanlık ve suçluluk çok fazla. Ben ne yaptım şeklinde konuşuyor bu kişi, söylüyor arkadaşlar. Ve çok güzel çıktı. Güneş kartı, çaba ve biz dünyayız kartı ile birlikte tekrar bir araya gelmek için niyetleri var. Fiziken aynı yerde olmak, yan yana olmak, belki bir taşınma olabilir, belki bir seyahat olabilir. Bunu çok fazla istiyor çünkü sizinle bütünleştiğini hissediyor arkadaşlar. Ve bu ona bir ilham veriyor. Ne için? Çabalamak için, daha fazlasını yapmak, sorumluluk almak için bir ilham veriyor diyebilirim. Ve zaten kavuşmak istiyor arkadaşlar. Bakın duygularda verdi. Çok net çıktı. Bu kişi belli ki bazı şeyleri de ertelemiş. Araya zaman girmiş, araya yol girmiş, bir takım ertelemeler girmiş. Bunun farkında. Ve şu anda bu ertelemeleri egale etmek ve bir araya gelmek istiyor sizinle anladığım kadarıyla. Ve inanılmaz bakın benliği burada da verdi. Bu kişi kendinden bahsederken de sürekli benlik diyordu. Yani demek ki kendi ihtiyaçlarını şu anda ön planda tutan biri. Burada bunu da söylüyor size karşı duygularında. Biraz bencil yapıda bir insan olduğumun farkındayım. Evet, bu aramıza bir takım sınırlar koymama sebep oldu. Bir takım uzaklaşmalara, soğukluklara sebep oldu. Ama ben senin gönlünü almak istiyorum diyor arkadaşlar. Bakın şakayla olur bu, oyunbazlıkla olur, tatlı sözlerle olur. Artık ne diyorsanız bir şekilde kişi burada sizin gönlünüzü almak istiyor. Çünkü çok bencil davrandığının farkında ve bu bencillik ikinizin arasını inanılmaz derecede açmış, bir soğuma meydana getirmiş, mesafeler devreye girmiş, belki de katmerlendi olaylar. Bunun farkında ve kesinlikle senin gönlünü almak istiyorum diyor. Peki bu insanla kısa vadede neler yaşayabilirsiniz arkadaşlar? Bir de buna bakalım. En kısa vadede bu insanla aranızda neler yaşanabilir? Evet, bir yenilenme dönemi olabilir arkadaşlar. Yenileme. Her iki tarafta artık yapmam dediği şeyleri yapabilir. Yani bu iyi anlamda gibi geliyor bana. Hani yapmam artık bundan sonra istemiyorum dediğiniz şeylerle alakalı tekrardan bir gündeme gelme durumu var. Yani birbirinize verdiğiniz sözler olabilir bu. Yapmadığınız eylemler olabilir. Ama bu konuyla alakalı kesinlikle bir yenilenme ve bir adım durumu söz konusu olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve yenilenme de şöyle olacak. Tamamıyla zihninizi boşaltarak, tamamıyla o negatif enerjilerinizi kenara bırakarak birbirinize koştuğunuz bir süreç olacak gibi. Çünkü bakın farkındalık verdi burada. Farkındalık, ilahi plan. Yani her şey için doğru bir zaman olduğunu bileceksiniz belki. Bu manada bir şeyleri diretmeyeceksiniz. Bu manada bir şeyleri çok fazla üstelemeyeceksiniz. Dolayısıyla da burada belli bir oranda ilişkiye karşı bir teslimiyet var. İlişkinin doğru zamanlamasına karşı bir teslimiyet var. Karşı tarafı bir baskı içinde tutmak yerine biraz onu özgür bırakmak var. Ve bu sizin yenilenmenize, Zihninizdeki kalabalıkları aşmanıza sebep olacak arkadaşlar. Her iki tarafta da bir teslimiyet görüyorum. Bağlantının gerçekten ilahi bir bağlantı olduğunun farkına varış görüyorum. Kadersel bir bağlantı olduğunun farkına varış görüyorum arkadaşlar. Ve bir farkındalık var. Bu farkındalık size yol gösterecek. Belki çok büyük laflar ettiniz, yapmayacağım, etmeyeceğim diye. Bu konularda bir geriye dönüş gözüküyor. Ve bol bol dua görüyorum arkadaşlar. Evet, kadersel bir ilişki ve taşların yerine oturması için niyetler, dilekler, inançlar, dualar burada devreye girecek. Yapılan hatalar varsa bunlardan tövbe edileceğini söyleyebilirim. Affedilmek babında yine maneviyata yönelmek. Bu konuda kazanılan bir farkındalık var arkadaşlar aynı zamanda. Ve ilişkinizde başarısızlık kazandığınız noktalar neyse, başarısız olduğunuz şeyler neyse karşılıklı olarak biraz bunlara odaklanacağınızı söyleyebilirim. Yani nasıl yapıp da bu başarısızlığı başarıya çevirebilirim? Nasıl karşımdaki insana değer katabilirim şeklinde bir odaklanma geliyor, bir farkındalık geliyor arkadaşlar. Ve bu da sizin değerinizi yükseltiyor. Yani ilişki içinde birbirinize verdiğiniz değer, birbirinize katacağınız özen bunları arttırıyor. Ve istekler tekrar gözden geçiriliyor arkadaşlar. Bu ilişkiden beklentiler, karşımdaki insandan beklentilerim gerçekçi mi? Bunları yapabilir mi? Ya da ne kadarını yapar, bana ne kadarını verir, ben ne kadarıyla mutlu olurum şeklinde bir gözden geçirme durumu da söz konusu olacak gibi gözüküyor. Belki çok büyük hedefler koymak yerine küçük ufak hedefler koymak bu manada bu ilişkinin değerini yükseltecek olabilir. Ve her iki tarafta da arkadaşlar aslında bakın ilahi planda da bu vardı. Her şey için doğru bir zaman olduğunu bilmek, bunun rahatlığı gelecek size demiştim. Burada da yine aynı şeyi söylüyor bu çark kartımızda. Merak etme, her şey olması gerektiği gibi oluyor. Yani her iki tarafta da demek ki yoğun bir şekilde bir kabullenme var. Gerek birbirini olduğu gibi kabullenme, gerek süreci olduğu gibi kabullenme, çok fazla ısrarcı olmama, çok fazla sorgulamama, çok fazla bir şeyin peşinde gitmeme gibi biraz daha rahat enerjiler, biraz daha karşı tarafı ve kendini özgür bırakan enerjiler sizin yolunuzu açacak gibi gözüküyor arkadaşlar. O yoldaki ışık, o umut tekrar açığa çıkacak ve bu manada negatif durumları bir kenara atacaksınız gibi gözüküyor. Çünkü burada bir teslimiyet var dediğim gibi. Bunun dışında hiç olmadığı kadar samimiyet enerjilerine geçebilirsiniz bu kişiyle. Gerçekten de bazı konuları ki bunlar negatif ve kötü konular bile olabilir. Bunlarla ilgili çok net konuşmalar geçecek. Çok samimi, çok kalpten konuşmalar geçecek. Bu manada da belki uzun süredir sorguladığınız, işte cevap alamadığınız sorunlarla alakalı cevaplara ulaşmış olacaksınız. Bunu söyleyeyim. Ve Bir inziva sona erebilir arkadaşlar. Bir kısmı için bir inziva sona erebilir bu samimi konuşmalardan sonra. Bir kısmı için de yine dediğim gibi birbirinizi özgür bıraktığınız, zaman zaman içe döndüğünüz, iç enerjinizi takip edip kendi ilgi alanlarınızda, kendi hayatınızın uğraşlarıyla devam ettiğiniz ama bir o kadar da ilişkiye bağlı olduğunuz bir süreçte açığa çıkabilir gibi gözüküyor. Evet, burada çıkan tüm olumlu durumlar inşallah en kısa sürede hayatlarınıza aksın benim güzel arkadaşlarım. Sizler her şeyin en iyisine layıksınız. Bunu asla unutmayın. Rumi bize neler söyler bakalım. Kadehlerin onlusu ne güzel bir tamamlanma ifade ediyor. Dünyanın eğlence cennetin gül bahçesine benzerim dedi. Ve İmparatoriçe kadın ilahi ışığın hüzmesidir dedi. Evet, kendi ağırlığınızı, kendi değerinizi bilin arkadaşlar. Bunu bilmesi gereken sizsiniz. Yani bir başkasından bunu söylemesini beklemeyin. Bu sizin içinizde olması gereken bir duygu zaten. Ve tabii ki kendinizi geliştirmek, güzelleştirmek için de çaba sarf edin. Bu bir kariyer olabilir, bu bir dil öğrenmek olabilir, bu kitap okumak olabilir, bu gezmek, görmek olabilir. Ama kendinize yatırım yapın arkadaşlar. Gerçekten kendine güvenen bir insan sadece dış görünüşüne değil, aynı zamanda kendi donanımlarına da güvenir. O yüzden iyi bir donanım eşittir özgüven diyorum. Ve bu şekilde noktalıyorum. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.